Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un en kolay oyunu oynayacağız. <laughs> Evet abi, hadi bakalım başlıyoruz. Burada bir top var. Bu topu bir şeyler yapacak. Hadi bakalım. Şimdi bro, bro diyor, bro, bro. Sen düş bakayım aşağı, bakayım ne olacak. Aa. Kırmızı top geldi. Bro, bro sen de mi atayım? Hello, hello. Goodbye hit. Dur bakayım, ben de atlayacağım ona birlikte. Hop. Oo, biz bir yere geldik lan. <laughs> Birazcık <laughs> hızlı bir giriş oldu, kusura bakmayın bu arada. Çok değişik bir oyunla karşınızdayım yani. Bu sefer harbiden Roblox'un en kolay oyunu. Sonlar yapacağız. Klasik yani. Buraya geliyoruz. Burada bir elma var. Ha bak, bir son bulduk mesela. Elma. Abi gerçekten elma mıymış? Oo, ne değişik. <laughs> Neyse tamam. Şimdi ilk başta bir şey vardı galiba ya. Ben direkt gittim ama. Oğlum kuş sus lan abi, yanımda kuş var şu anda. <laughs> Böyle yapıyor. <laughs> Tamam, gidiyoruz. Mesela normal şekilde atlasak ne olacak? Dur bakayım, onu da bir deneyeceğim. Şunu aldım. Evet, şu anda en kolay şekilde başarımı aldım. Kazandım. <laughs> Evet, kazandım. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Atlıyoruz. Ne dediğimi şimdi anlayacaksınız. Abi yeter ama da geldim tam. Şimdi bak buraya geliyoruz. Normalde bunu atınca sarı oluyor. Bu arada ona da bakacağım şimdi, merak etmeyin. Atladım. Evet, öldüm. <laughs> Ölme mi gerçekten? Düşmüş, yani düşmüş tam. Ölme diye bir düşünüm de yok. Şu anda 3, 4, bakın 3 mü? 3 tanesini falan tamamladık başarımların. Bu arada şimdi map'in bir kenarına da bakacağım. Belki bir şeyler vardır diyeceğim. Hani çünkü dağların arasındayız abi. Aa dur lan, orada para kesesi var. Dur. Dur, topçuk gel. Topçuk. Dur bakayım. Şuradan o bir yaparak gidebilir miyim? Dur bakayım, bir deneyeceğim. Bir düşünmem de değil şimdi. Dur bakayım. Çıkabilir miyim? Dur çıkıyorum, tamam. Tamam, çıkılıyor çıkılıyor. Yasaklamamış buralara çıkmayı. Hop tamam, merak ettim yani. Acaba var mıdır yok mudur diye bir çıkamıyormuş. <laughs> Tamam, şimdi şu şeyi bir atacağım. Oğlum kuş yeter abi. Şu anda bilmiyorum, kuşun sesi size geliyor ama çok rahatsız edici. No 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 diyor. Dur bakayım. Tamam, ben de atladım. Bakayım. Aa evet, geldik. Mesela bunu burada atsak ne olur? Ama dur, ilk başta şu peyniri başarımını yapayım. Burada başka bir şey var mı? Yok. Yani buradan düşsek galiba normal dünyaya gideriz. Onu da bir deneyeceğim aslında. Hop tamam. Peynir sonu büyük ihtimalle. Evet peynir yani. Çok değişik başarımların ismi. Vallahi çok değişik. Burası like atmayı unutmayın. Çünkü 198 aboneyiz. Belki bunu yayınladığımda 200 abone oluruz. 200 abone özel soru cevap videosu yapacağım. Tüm sorularınızı bekliyorum. Evet. Şimdi ne yapacaklar? Bunu ittirecektik. Abi sus kuş ya, sus Allah. Neyse, bol kuşlu ve toplu videomuza hoş geldiniz tekrar. <laughs> Şimdi aa bu ne lan? Stop pushing. Aa beni ittirmeyi bırak diyor. Dur lan. Dur dur sen bek. Ya da dur şunu atalım, merak etme. <laughs> Ya zaten her zaman çıkar karşımıza ya o. Yani direkt her zaman istediğimiz gibi geliriz. Piu! Aa bu ne?
Dead Hard. Bu kadar fazla diyor. <laughs> Ya bir sus ya. Sen kimsin oğlum? <laughs> Arkadaşlar tamam, çok iyi lan. Bayağı bir şey yaptık. Başarıları aldık. Şu bitişlerden bakamadım. <laughs> Dur bakalım. Şimdi ben en başta denemek istediğimi deneyeceğim. Hani o dünyadan eğer atlarsak ne olacak merak ettim. Dur bakayım. Şimdi. Yüklen ha, yüklen, tamam. Şimdi bunu ittirelim be hocam. Sen gel top. Seni ittireceğim. Git. Hello, goodbye. <laughs> Atladım arkadaşlar, tamam. Şimdi. Oo. Git. <laughs> Manyak bu ne ya? Atladım arkadaşlar. Ne oldu? Bitiş. Aa abi zaten bitiş vardı bizde. Farklı bir bitiş yokmuş. Tamam. Mesela şu anda bir defa iki defa ettirdim. En fazla pembe topu gördük. Bakın başka renkler var mı? Mavidir, ne bileyim işte yeşildir falan var mı? Merak ettim şimdi. Attım. Gitti. Bir daha gelmesi gerekiyor. Yine aynısı geldi. Git. Seni istemiyorum. Ya illa vardır ya. Yani bir an önce çünkü şey geldi. Hi dear, tekrardan ben git. <laughs> Git. Allah Allah, manyak mısın? Ha bak geldik. Good morning. Git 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 git. Gitti. Gitti. Bu da gitti. Kolay. Tamam. Bu da yine geldin. Sen de bir git. Allah Allah, bak gitmiyor, görüyor musunuz? Neyse abi şunu attım, tamam. Çok iyi. Hi dear, hello. Ya git. Allah Allah, gel durma. Benim sinirimi bozma. Attım. Tamam. Galiba başka renk yok. Evet başka. Aa geldi. Geldi. Dur bakayım. Şuralarda falan bir şey var mı? Merak ettim be abi. Şu, şuna, şuralara bir şeyler var mı? Yok. Abi gitme dur. Sen gitme, sen gitme dur. Seni şöyle ittireceğim. Seni şöyle iteceğim. Gitti. <laughs> İstemeden gitti. Dur atlayayım ben de. Gittim. Tamam. Bitiş düşmüş. Aa. Giremedim oraya.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ya ben bunu ittireceğim buradan. Bak ne diyor? Dead Hard yeter artık diyor ama ben atlayacağım. Şimdi bakayım burada başka bir şey vardır. Lan. <laughs> O neydi? Bir dakika dur, ben oraya bir daha gideceğim. Sen bir git, bir daha ben de geliyorum arkandan. Oğlum ne? Bir dakika bak burada görünmez bir teleporter var. Aa o zaman şunu şöyle yapabiliriz. Durun. Bunu ittirelim bakalım ne olacak yani. Bir şey olacağını zannetmiyorum ama. Kanki bak orada çok güzel bir şey var. Heh, gitti. Bakayım. Doğru atlayayım mı ben de? Bir daha atlayayım hadi. Atladım. Aa teleporter var. Oğlum ne lan? <laughs> O ne? Bir dakika. Oğlum top nerede oğlum ya? <laughs> Top gitti. Dur bakayım. Aa yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla atladım. Neyse tamam, sorun yok. Şimdi yeniden deneme diyeceğim. Hadi. Yani inşallah gelmiştir. <laughs> Ya gelmediyse bu arada çok sıkıntı top. Ben ne yapacağım topsuz. Heh, gelmiş tamam. Aslan şimdi gel. Aa, daha kolay ittirilir la. Shift lock varmış. <laughs> Daha yeni öğreniyorum. Atladım tamam. Şimdi bak. Bak şurada para çantası var ya. Sen de biz nasıl alırız? Ha, vallahi bilmiyorum. Şimdi şöyle bir aklıma bir şey geldi. Mesela Üf, İttirdim. İlk de başka renkte top gelir mi? Vallahi geldi. Bro yazdı. <laughs> Tamam, sorun yok. Şimdi ittirdik. Şimdi. Ya yine aynısı geldi. Dur bakayım, belki yeşil falan gelmiyordur. Burası sarı dünya ya. Aa, büyük ihtimalle gelmiyor. Tamam. Gel gel. Şimdi stop, beni ittirmeyi bırak diyor. Hayır. İttireceğim. Ama dur. Şu anda ittirmek istemiyorum seni. <gasps> Yanlışlıkla ittirdim. O top abi git. Yanlışlıkla ittirdim ama neyse, dead hard. Yeter artık, yeter artık. <laughs> Sus. Abi yapamıyorum yani. Gerçi bayağı bir son yaptık ama yani. Hop, oğlum dur lan bir. Allah. Dur bakayım işte şuraya ittireceğim bakayım. Belki bir gizli duvar vardır. Aa, atladı. Düştü, hiçbir şey yok. Bakayım. Evet, hiçbir şey yok. Anlamadım ya. Valla. Şurada ağaç var. Aslında bu ağaçla ilgili bir şey olabilir mi? Vallahi anlamadım yani. Neyse durun bakalım. Şurada hemen ben zıplayacağım. Hop. Öldüm. <laughs> Ya ben kekoyum. Ya ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Yeniden dene dedim. Bakalım ya, birkaç defa daha deneyeceğim bir şeyler yapmayı. Diğer dünyalara gideceğim. Buradaki topu ittireceğim. Diğer renkli toplar gelecek. Şimdi izleyin hocam. Burada ittirdim seni. Dur bakayım. İttirdim. Bir dakika. Gerçekten sen oradan geçtin mi? Ben biraz önce seni geçirmeye çalıştım. Cık. Allah'ım yarabbim. Gitme lan, gel şuraya gel. Oğlum burası neresi lan? <gasps> Oğlum ben nereye geldim? Vallahi yemin ederim isteyerek yapmadım. Aa arkadaşlar, burası neresi? Aa, burası neresi? Bomba var, hayır bomba var. Ben ne yapacağım? Bomba var, öleceğim ben burada. Hayır. Dur belki ama sondur ya, gidelim. Şurada bakayım pitişler, peynir falan filan. Ha, tamam. Beni öldürür müsün kanki? Öldür beni. Oğlum ne zaman öldüreceğim lan? Ha, 45 saniye var. O zaman o sırada bize sohbet edelim arkadaşlar. 200 abone olduk bu videoyu izlerken. Çok teşekkür ederim. Evet, bu videoyu ekleme olarak yapıyorum çünkü hastalandım, evet. Şu anda zaten sesimden anlaşıldığı gibi hastayım. Arkadaşlar pazartesi okula gidemedim, şu anda evdeyim. Neyse abi. Yani geçmiş olsun dileklerinizi yazarsınız, unutmuyorum. Şimdi bak kaç oğlum, 73 70, sen beni trollüyor mu? Bu beni trollüyor. Abi hayda, 68 67 66, hadi hadi kardeşim, hadi kardeşim. Patla 63 62. Bu zaten biraz önce 40'ta mı ne? 60'ta değil. Allah Allah, neyse. Dur bakayım, o sırada ben de şuraya bakacağım. Bak yukarıda kristaller var. Bunlara dokununca bir şey oluyor mu ki anlamadım. Böyle dokunuyorum şu an, tıklıyorum ama bir şey olmuyor. Dur bakayım, duvarlara bakacağım. Belki buradan bir kaçış yolu vardır. Bir daha bakacağım. Bakayım kaç saniye, 43. Hadi yeter artık abi ya. Vallahi. Hadi.
Dur bakayım. Ha, bu benim tam. <laughs> Başka biri yok ya. O avatar falan incele diyor. Kapat oğlum. Kapatsana. Kapanmıyor neyse. Bu ne abi? Bunlar ne, burada bir şey var böyle değişik değişik. Action action. Allah Allah, anlamadım. Neyse 40 saniye vardı zaten. Gidelim bir 30 30 bir dakika. Ben burada bir şey fark ettim. Burada ben bir yerden sanki böyle, neyse anlamadım. Yine anlamamış gibi yaptım. 13, 12 patlayacak. <gasps> Hii, patlıyoruz. Abi bilerek yaptılar. Bak benim burada spawner yaptılar. Burada da bomba tetikleyici tuş varmış. Bunlar 100 saniye. Bir anda da aha 3, 2, 1 patladım. Patladım. Abo, abo. <laughs> Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Vallahi şu anda benim parçalarımı bulamazlar ha. Daha neden ekran gelmedi, bitiş ekranı? Ha, Robe 100 çöküş. Ha yok ya. Ya hem belki bizi patlatmıştır hem de mağarayı patlattığı için üstüme kayalar düşüp öyle ölmüşümdür. Ah top ah, benim başıma ne getirdin. Dur bak şimdi denemek istediğimi son defa yapacağım. Eğer olmazsa artık yapacak bir şey yok. Yine sarı gelecektir. İkinci de o kırmızı geldi. Tamam. Seni bittirelim bakalım. Sen gel. Sen mi gel. Şu dünyası bir de geldik ha. Oğlum sen neden buradasın? Allah'ım. Mesela buradan gitsek bir yer başka bir yere mi ışınlıyoruz? Yo, yine aynı dünya. Dur kanka sen git, sen normal topsun. Bana OP top lazım. Tamam bu kırmızının dünyası 2-3 tane daha şey araştıracağım. Sonra artık gerisi Allah. Bakıyorum. Dur şu topu hiç ellemeyeceğim şimdi. Elma sonu var burada zaten biliyorsunuz, yaptık. Şuraya deneyeceğim. Bence burada bir şey var. Buraya koymuşlardır. Bakayım. Var mı? Yok arkadaşlar. O zaman tamam. İyi, bu video buraya kadar olsun. Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten ben şu anda başka sonlar bulamıyorum. Yani zar zor buldum rastgele. Hadi bakalım o zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.